Bugün bisiklet süreceğiz. Emre var. Paşa. Bilmiyoruz. Şimdi videoyu durduruyorum. Zeynep gelince başlatacağım. Evet.
Baba.
Zeynep geldi.
Zehra şimdi babam gelince mangal yapacağız.
Şimdi Yasir'i çağıracağız. Bakalım gelecek mi?
Sana mı dedi? Evet.
Gelsene.
Video çekiyorum.
Video çekiyoruz. Bisiklet videosu gel. Ben şunu ikna edeyim gelene kadar. Evet. Arkadaşlar Yasir gelmiyormuş. Şimdi Zeynep'i çağıracağız. Evet. İlerliyoruz. Burası. Evet. Devam edelim. Yes. Evet. Buradan.
Merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin abla. Buradan değil.
Direkt girdim. Arkadaşlar bu arada çok yorucu.
Uy. Vermeyelim, hadi devam. Şu sağdan gideceğiz, soldan. Yoruldum lan. Ben buna yavaş gideceğim.
Ahmet abi kamerayı bana ver. Ahmet abi kamerayı bana ver.
Gerek yok.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ahmet abi kamerayı bana ver.
Diyor ki yorumlayın, yorumlara yazın diyor. Kameraman ben olayım diyor. Şimdi su içmeye gidiyoruz.
Ah!
Camiye.
Ahmet abi kamerayı bana ver.
Videoyu durduruyoruz abi. Ananı. Oha, arka kalktı bisiklet. <laughs> Videoyu durduruyorum. Evet. Camiye geldik. Zeynep, duygularını alalım. Ama olamazsın. Ben içeride içeceğim.
Niye?
İçerisinin suyu daha iyi.
Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar karar verdik. Kameramanı Zeynep yapacağız.
Evet, ben Zeynep.
Nereden durduruyorsun biliyor musun? Şuradan, şurası var ya, buradan durduruyorsun, buradan da şey video şey yapıyorsun, kapatıyorsun, anladın mı?
Şu an video başlattın mı?
Buradan, evet hadi al. Tut. Dikkat et, ölme.
Pardon.
Hadi gidelim. Gelin gelin.
Gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu arada konuda çok hızlı sürdüğüm için dengemi sağlayamıyorum. Çok hızlı sürüyorum ben bisikleti.
Bana verseydi. Bana ver.
Niye?
Ben olayım işte.
Yok. Şimdi E beşe geldik.
Arkadaşlar bu videodan e, daha çok bir şey olmaz abla. Araba geliyor.
Arkadaşlar araba geldi. Şöyle göstereyim.
Bu videonun devamı için
Çünkü arkadaşlar E beşteyiz.
otuz like.
Buradan çok araba geçiyor.
E beş değil lan burası.
E beş lan.
Fabrikaya çıkan yol.
İşte.
Göster fabrikayı.
Şöyle fabrikamız.
Şu ileride yol şey oluyor.
Orası da fabrika sayılır.
Buradan çıkarken videoyu durdur.
Şöyle. Yok ya, ben yaparım. Arkadaşlar köpekler saldırısında uğrayabiliriz. Çünkü burada köpekler var. Buranın arkasında.
Avlıyor. Az önce video şeyi oldu. Fail oldu. Şimdi e, videonun ikinci partındayız. Hadi gidelim.
Bu çok zor. Ben vitesi bire atacağım. Şu an
Sesi biraz önce yavaş gidiyor oğlum. Rahat gidiyor.
o zaman yediye attım ve hızlıca gidiyor. Arkadaşlar benim bisiklet ikinci el, biraz eski. Gördüğünüz gibi Ahmet abi gidiyor önden. Şöyle mahalleye gireceğiz. Şöyle.
Mahalle değil. Gel gel.
Nere? Önden dümdüz değil mi?
Eda mahalle mahalle hadi.
Evet arkadaşlar gidiyoruz dümdüz.
Zeynep dur.
Niye? Söyle.
Kamerayı versene be.
Tamam.
Durdurdu mu? Evet. Bu bisikleti çekilişte vereceğiz. Çekiliş.
Bisikletim, bak bisikletim güzel ama o yüzden arkadaşlar bu arada
Hadi uçalım. Devam ediyoruz.
Araba.
Ahmet abi.
Gediye gidelim, Gediye.
Ahmet abi sen bir dur.
Yoruldum. Yoruldun mu lan?
Dur.
Yoruldun mu?
Ver kamerayı. Arkadaşlar elimi göstermemeye çalışıyorum.
<laughs> Oğlum doğru düzgün alsana şunu ya.
Tamam. Ver bana.
Boş ver elini, ne yapacaksın?
İşte elimiz çıkarsa kardeşim.
Ne göstereceksin?
Arkadaşlar şimdi şu gediye gidelim. Size çok güzel bir şey göstereceğim.
Güzel mi kötü mü?
Güzel.
Selam.
Selam, gediğimize hoş geldiniz. Döndüm. Dolaş. Dönüyorum arkadaşlar. En efsane bir şeyi göstereceğim. Burada durduk. Bisikletimi yere yatırdım.
Böğürtleni mi göstereceğim? Böğürtlenler var.
Arkadaşlar burada böğürtlenler var. Canım ondan çekti. Ondan yemek istiyorum.
Ver bakayım kamerayı.
Dur ya.
Ayar, bir ayarlama yapacağım. Şuradan bir dakika, buradan bir şey yazıyor mu? Yazmıyor, tamam.
Hı.
Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane görmüştüm.
Ahmet abi, Ahmet abi. <laughs>
Aa bak burada. Burada güzelleri var bak.
Ahmet abi bak bak.
Mosmor.
Şu.
Bu ne? Ay kameraya geldi. Neyse.
Arada biraz daha duralım. Ah elime battı diken.
Au. Elimi kestim. Oğlum gene acıdı ya.
Elim acıyor, acıyor.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben mahallede arada
Niye? Kendine salak diyen çocuk. Videoya like atın. Abone olun.
abone olmayı unutmayın.
Yorum da yapın. Videoyu üçer dakika yapmaya e, planladık. Bir dakika dur. Size güzel şeyler göstereceğim.
Arkadaşlar
Burada burası depo.
Zeynep nereye?
Bu depoda garip garip olaylar oldu.
Arkadaşlar aramızda Zeynep Tümay da geliyor.
Neredesin? Neredesin? Burada dedim. Şimdi bisikletlere atlayalım.
Evet arkadaşlar, videoyu
Ahmet abi. Sen havayı çekiyorsun, ağaçları çekiyorsun. Kendini çekmiyorsun ki.
Evet.
Ver ben çekeyim.
Zeynep'in annesi çağırdı.
Ya hayır hayır, kameraman benim.
Şeye gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Kapının önüne gidiyoruz.
Anne.
Bir şey diyecek herhalde. Evet gidiyoruz hadi. Ha.
Şey göster.
Karar verdik. Şöyle birden. Şöyle birden. Şey, caminin oradan başlayalım. Arkadaşlar Zeynep'in kardeş Zeynep'in kardeşine bakacakmış, o yüzden ee, bakın oradan başlayacağız. Devam ediyoruz. Ekrem amcamın arabası. Z P. Evet. Hadi gidelim. Boş yapmayalım lütfen. Göster. Sen olmayacaksın ki, ben olacağım. Neyi göstereceksin ya?
Evet. Rahmetli.
Alıyorum.
Neyse. Ah.
Ver.
Ya ver. Ben de.
Ya ne göstereceğiniz ya? Ne kamera? Merak ettim.
Arkadaşlar.
Aa. Dur.
Şimdi şöyle biz gidelim.
Ya ver lan şunu.
<laughs> Önden.
Değil mi? Verir misin?
Ahmet abi.
Merhaba.
Verir misin?
Tamam bir dakika. Bir
Merhaba.
Bir, bir dahaki videoyu sen çekeceksin hadi.
dakika. Bir dakika.
otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Aa evet doğru.
Ya bunu bir...
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar videonun... Lan Zeynep! Geri dön geri. Kedileri göstereceğiz.
Arkadaşlar bu arada Ahmet abi, Emre ve benim üçümüzün bir kedisi var.
Elif'in de. Şimdi gideceğim. Ay dikkatli ol lan.
Ama ben ayrıldım.
Araba geliyor.
Bu da vardı.
Ben ayrıldım.
Ama Zeynep ayrıldı.
Çünkü annem izin vermiyor.
Maalesef. Hadi gidelim.
Kedilere yiyecek getirmeme izin vermiyor.
O zaman getirme yani.
Ben getirmesem sadece bakmaya gelsem olmaz mı?
Olmaz. Evet. Videonun
Yani ben şimdi gelmeyeceğim mi?
bitiş, bir dakika durduruyorum. Evet. Arkadaşlar burası bizim kedimizlerimizin yeri. Ne oldu? Ne olmuş lan burada kaplar? Lan kaplar gitmiş.
Aşağı bırakmışlar. Aşağı gidiyoruz. Ay, burada su kapları var. Yo, aa, simit bırakmış. Bunlar, bu kediler bunu, bu nasıl? Arkadaşlar videonun kapanışını yapıyoruz.
Oradan geçti.
Zeynep gel. Gel gel videonun kapanışını yapıyoruz.
Kapanış. Kapanışı da
Bir videonun daha sonuna geldik.
Merhaba.
kedicik.
Hepinize görüşürüz.
Dur kedicik. Kediciyi buradan çekelim, buradaydı.
Arkadaşlar.
Video like atıp
Orada bak
Bir dahaki
kanala abone olmayı unutmayın.
orada.
videoda lütfen benim kamera olmama, kameram olmama iste.
Kedi orada. Ya kediyi de göstersene Ahmet abi.
Yorumlara, yorumlara abone olun.
Ya tamam bak bu tatlı, tatlı,
Nerede kedi? Kedi nerede?
Bak.
tatlışı.
Aa bak arkadaşlar kedi. Bir dakika dur.
Bu bizim
Gözükmüyor ki.
Görmüyor. Kamera.
tatlımız. Adı tatlı koyduk. Adı çok çünkü çok tatlı.
Lan gitmiş buradan. Neyse görüşürüz.